Giresunspor İstanbulspor. İşte ben siz izleyebildiniz mi bilmiyorum. Kanalımızda Murat Ümit Uzun'un Giresunspor kaptanı Mehmet Taş'la yaptığı röportajı da yayınladık. Mehmet Taş çok açıkça ve samimi, çok samimi bir insan. Yani gerçekten ben tanımıyordum kendisini. Sohbet anında da insanın kanı kaynıyor. Yani çok düzgün, ahlaklı bir çocuğa benziyor. Açıkça itiraf etti. Dedi ki bizim takımımızın oyun planı defansa yaslanarak oynamak ve rakibin hatasını beklemek. Siz eğer biz 3 maçta şu hatayı yaptık dedi. Yani yenildiğimiz 3 maçta ya biz lider takımız işte önde basalım, lider takım gibi oynayalım diye düşündük. Fakat gücümüzün buna yetmediğini gördük dedi. Yani adam açıkça.
Hocam ne hatırlattı bu size? Bu size ne hatırlattı? Biz bunları sizle beraber aynen masaya aynen konuşmuştuk. Yani sırf biz konuşmadık hocam. Herkes konuştu aynı şeyleri. Bütün yorumcu arkadaşlar veya başka kanalların yorumcusu da aynı şeyleri söyledi. Yani aklın yolu bir. Bu belli. Yani bunu da herkes görebiliyor. Kendi Mehmet'in de bunu böyle söylemesi gerçekten ve bir insan tarafından sizin tarafından samimi bulup övülmesi de çok güzel bir olay hocam. Ben de Mehmet kardeşimi tebrik ediyorum.
Şimdi Giresunspor İstanbulspor maçında da Giresunspor muhtemelen eski sistemine geri dönecek ve hani kendi evinde oynamasına rağmen savunma hatlarına öncelik vererek oynayacak gibi gözüküyor. Mehmet'ten aldığımız izlenimde öyleydi. Peki ben Murat Ümit Uzun'a dedim ki bu yoldan 0-0'da kalabilirsin, 1-0'da galip bitirebilirsin. Yani 1-0 kazanırsan ne ala, 0-0 da çok kötü değil. Puan tablosuna baktığın zaman Giresunspor için çok büyük bir kayıp sayılmaz beraberlik. Yani çünkü birkaç puan sonra işi bitiriyor. Ama ya yanlışlıkla bir gol yersen? O zaman
İşte iki hocam o zaman B planın olmuyor. Yani bazı mesela bakıyoruz, bu teknik direktörler için de geçerli. Birçok camiaya bakıyoruz bugün Türk futbolunda. Başarısız giden teknik direktörden sonra B planı olmadığı için yerine başka bir teknik direktör koyamıyor.
evet.
Bu maç içerisinde de, bu da bir maç içerisinde de önemli hocam. Bir maçta da B planın yoksa, yani bir maça göre kendini rakibi iyi analiz etmediysen, maçın içerisinde senin ummadığın bir şey başına geldiği zaman karşı takıma cevap veremiyorsun. Bu da başarısız sonuçlar almana neden oluyor. Ben Giresun'a iki açıdan bakmak istiyorum hocam. Giresunspor bu hafta final oynuyor hocam bana göre. Yani Giresunspor'un finali bu hafta. Giresun takımı İstanbulspor takımını yenebilirse yani çok büyük bir yol kat etmiş olacak. Çünkü önümüzdeki fikstürde bir Eskişehir maçı oynayacak. Büyük konuşmayalım. Yoğurdu üfleyerek yiyelim. Bir Eskişehir maçı oynayacak. Ondan sonra da Keçiören ve Altınordu maçları var. Yani tolere edilir maçlara girecek buradan alacağı 3 puanla. Bu Giresunspor'un final maçı olarak görüyorum. Bir de hocam Giresun hak etti çıksın be. Yani benim şahsi görüşüm. Yani ben tarafsız bir insan olarak
İstiyor hocam. Tabii ki yani Şehir de öyle bir istiyor ki bize uzak değil. Giresun'un gürültüsü buraya geliyor. O kadar istiyorlar ki.
Hocam istemenin dışında hak etti yani, kimsenin favori görmediği bir takım ve haftalarca çok başarılı neticeler almış. Açık söylüyorum, ben kalbi duygularla söylüyorum. Giresunspor takımı buradan şampiyonluğu kaybederse gerçekten üzülürüm. Samimi şekilde söylüyorum. Tabii her hak, hocam futbol şöyle bir oyun yalnız. Her hak eden kazanmıyor. Tedbirlerini alacaksın. Hocam yani biz kalbi duygularla söylüyoruz ama tedbirlerini alacaksın. Futbolda her zaman söylüyorum. Her hak eden kazanmıyor. Futboldaki başarı küçük detaylarda gizli. Bu detayları doğru olarak yerine getirirsen şampiyonluk da geliyor. Yani kurduğun hedefi daha rahat bulabiliyorsun. İşte Giresunspor bu detayları tekrar yerine Hocam öyle demeyin. Yani çok büyük bir çıkıştan sonra alınan şok mağlubiyetlerden sonra çok önemli bir Samsun galibiyeti tekrar yani çok önemliydi hocam. Geçen haftaki Samsun galibiyeti gerçekten dev bir adımdı bu ligde şampiyonluk için. Giresun da o adımı atmayı başardı ve Samsun'u ben saymıyorum. En yakın rakibine 6 puan fark atmış oldu. Çünkü 1 ile 2 arasında lige çıkmak açısından pek bir şey fark etmiyor. Giresun da buradan 2 beraberlik tolerasyonu almış oldu. Bu İstanbulspor maçını kazanırsa o iki beraberliği Altınordu ve Keçiören maçlarında kullanabilir diye düşünüyorum. Ve önünün de nasıl?
Adana maçı da var.
Sonra tabii Adana Demirspor maçı ondan sonra işte orada vaziyeti belli olur. Hocam yani sen şimdi biz bunları konuşurken arkadan gelen takımlar da bütün maçları kazanacak diye bir kanun yok. Ona göre sen kendi işini hallettikten sonra arkadaki takımları da strese sokmuş oluyorsun. O da mecburen galibiyet için oynuyor ve galibiyet için oynadığın zaman da maçın içerisinde çok risk alıyorsun. Risk aldığın zaman da bugün bu ligde baktığımız zaman Eskişehir'de dahil arkayı boşalttığın zaman birçok takım seni cezalandırabiliyor. Bu açıdan bu haftaki İstanbulspor maçını kazanabilirse Giresunspor çok büyük bir avantaj elde edecek diye düşünüyorum ben hocam.
Şimdi yani tekrar
İstanbulspor içinde bir iki kelime edersek İstanbulspor'da tabii belirli bir düşüş yaşadı ve Fatih Tekke dönemi sona erdi. Fatih Tekke gittikten sonra tabii yani İstanbulspor yeni gelen hocayla bir çıkış arayacak. Bu da önemli. Hocam yeni teknik direktörün gelmesi her zaman söylüyoruz. Bir iki hafta için bir çıkış yaratıyor ama bu oynadığın maça da bağlı biraz. Yani Giresunspor bu hedef için zor bir maç. Giresunspor takımı tekrar kenetlendi. İstanbulspor'da işte bu son şansı oynuyor bence. Hocam İstanbulspor ilk ikiyi düşünürken ilk altının da dışında kalabilir. O kadar önemli bir maç oynanacak bu hafta Giresun'da. Giresunspor İstanbulspor maçı hocam.
Hocam şimdi İstanbulspor'u da tabii takip ediyoruz. Giresunspor'u da takip ediyoruz. Giresunspor savunmasını tam oturttuğu zaman İstanbulspor sabaha kadar oynasa bu takıma gol atamaz. Ama tek bir seçenekten gol atabilir. İşte Roka gibi, işte o sol bekleri Ali gibi, ceza sahası Eslem miydi? Eslem gibi ceza sahası dışından güzel şutlar atabilen, isabetli şutlar atabilen, duran topları iyi kullanan futbolcular var. Bunlarla gol bulursa bulur İstanbulspor gibi geliyor bana. Bunun dışında Giresunspor standart savunmasını yaptığında sabaha kadar gol atamaz İstanbul. Bana öyle gibi geliyor.
Hocam yani İbrahim de var, etkili adam, santrafor. İbrahim'i de unutmamak lazım. Fakat şöyle bir şey, yani İstanbulspor belki Giresunspor'u Giresun'un taktiğiyle vurmaya çalışacak. Topu Giresun'a bırakacak. Sen oyna diyecek, ben bekleyeyim. İşte İstanbulspor'un en tehlikeli olduğu zaman bu zaman hocam. Yani sen İstanbulspor'un üstüne takım halinde gidersen İstanbulspor çok sert kontratak yapabilen bir takım ve seni cezalandırır. Hocam bir de şöyle bir olay oldu. Bu milli maç arası küçük bir devre arası kampı gibi oldu hocam bütün takımlar için. Yani orada bütün takımlar Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde kampa girdiler ve orada hafif hafif yüklemeler yaparak, taktik çalışmaları yaparak yeni sezona hazırlanır gibi hazırlandılar. Bu ufak arayı kim iyi değerlendirdiyse hocam bir adım öne çıkacak.
Peki hocam maça girerken Giresun'un hocasına ve İstanbulspor'un hocasına sorsalar, ya hiç oynamayalım bu maç 0-0 yazalım deseler, iki takımın hocası da kabul eder mi bunu?
Hocam Giresun'un hocası Hakan Hoca kabul edebilir ama İstanbulspor etmeyebilir. Neden İstanbulspor? Çünkü rahat bir camia. Hesap verecek bir yeri yok hocam. Yani öyle yoğun bir seyirci potansiyeli olan bir camia değil. Genelde ben bundan evvelki haftalarda söyledim. Genç oyuncuları da rahat rahat oynatabilen bir camia. İstanbulspor yenmek için oynayabilir. Giresun'u da sorarsan hocam, yani ben Giresunspor teknik direktörü olsam ya benim yenme ihtimalim fazla. Geçen haftadan moral bozukluğuyla gelmiş bir İstanbulspor teknik direktörünü kaybetmiş. Kendi sahamda oynuyorum. Ben de geçen hafta morallenmişim. Beraberliği ne yapayım? Ben seni yenerim de diyebilir hocam Giresunspor teknik direktörü.